Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tabletimde ne var oynayacağım, ne var çekiyorum. Şimdi arkadaşlar e, tabletimdeki oyunları tek tek sizlerle beraber oynayacağız. Sizler de merak ediyorsunuzdur zaten tabletimde neler olduğunu. E, hepsini arkadaşlar tek tek oynayacağım. E, umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ekranımda görünen oyunları oynayacağım. E, Brawl Stars, Zuba'yı arkadaşlar pek fazla oynamıyorum. Sadece e, orada duruyor ve özel etkinliklerine bakıyorum. E, dükkan olsun falan. Minecraft var arkadaşlar. E, Craft Runner var. Bir de Shopkins diye bir oyunum var arkadaşlar. E, şimdi o zaman Brawl Stars'tan başlayalım. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'a güncelleme geldi. Belle diye bir karakter geldi arkadaşlar güncellemeden sonra. Ee, şimdi arkadaşlar yeni bir karakterimiz daha geliyor. Onu da hemen göstereyim. Şu arkadaş, arkadaşlar Squeak diye bir karakter gelecek. Ee, zaten arkadaşlar Brawl Talk'ı izliyorsanız bu karakteri zaten şimdi tanımış oldunuz. Ee, arkadaşlar benim kırk iki savaşçım var. Şimdi görevlerimi yaptım mı bilmiyorum. Yapmışım arkadaşlar. Ee, ben de şey vardı. Byron vardı. Onu yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan etkinliklerimi alıyorum. Çıktım. Hemen arkadaşlar Byron'la elmas oynamayacağım. Tabii ki bende Belle var arkadaşlar. Belle ile oynayacağım. Ben Brawl Pass açtım arkadaşlar. Buradan göstereyim. Yukarıdaki etkinliklerim alınmış. Şimdi o zaman elmas kapmaca oynayalım. Evet, oyunumuz başladı. Çok kötü sıkıştım arkadaşlar ya. Neyse Allah'tan ölmedim. Gene var ya gene beni hiç ortaya götürmüyor elmas için. Ama öldü yani sonunda. Ben de öldüm. Ah! Habire ölüyorum ben ya. Olmaz böyle iş.
O gene ölecek. <gasps> Ay ben de öldüm. Altı oldular onlar. Biz daha biriz. Hepsi de şeyde ya. Sprout'ta. Öldüremedim ya. Umarım onlar kazanmaz. Şuradan gideyim bakayım ne olacak. He, onların kısmındayım. Şimdi bizim Sprout'u heh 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 amanin. Ya geldim ama oynamama gerek yok zaten. Çünkü kaybettik. Bu arada sesini birazcık kısayım. Evet. Dört kupam gitti. Şimdi geçelim. Harika bir oyundu arkadaşlar. Ee, daha doğrusu harika bir maçtı. Şimdi bu oyunumuzu bırakıyoruz ve Zuba oyununa giriyoruz. Zuba'ya da arkadaşlar güncelleme geldi. Frank Frank diye bir e, arkadaşımız geldi arkadaşlar. Fil. Açılışı bu şekilde. Sizin için tatlı mı bilmiyorum ama bence güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ben uzun zamandır oynamıyorum. Öncelikle karakter kısmından size karakterlerimi göstereceğim. Açılmadı. Niye açılmadı? Hı, açıldı. Arkadaşlar bende Jade var. Larry, Nix, Donna, Mi- Milo, Milo mu Milo mu ne? Molly ve Bruce var arkadaşlar. Yeni gelen karakter de bu. Adı arkadaşlar Frank. Yani bildiğimiz Brawl Stars'daki Frank'e benziyor adı. Şimdi o zaman arkadaşlar Jade'le bir maça gireceğiz. Bu arada özel etkinlikler de var. Almayı unutmayın. Bakın burada özel etkinlikler. Benim iki yüz elli biletim var. Şimdi çıkalım. Ve kostümler geliyor arkadaşlar. İsterseniz biriktirip alabilirsiniz.
Oyun güzel arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Bir de özel koruma var arkadaşlar. Efsanevi koruma. Onu bulduğunuz an efsanevi silah sizin elinizde oluyor. Güzel bir oyun bu da. Ah, internetim kesiliyor. Aha, eyvah. Hii. Buraya geldi, yanıma geldi. Gel, gel, gel. Oynayamıyor mu? Ay, uçtu gene bu. Sanırım o benden kaçıyor. Ben onunla savaşmak istiyorum ama. Bir gel, gel yanıma bir gel. Bir gel. Allah Allah. Nereye gitti ya? Korkuyor benden, korkuyor. Şu anda efsanevi korumamız öldü ve Gamzeli Bey diye birisi efsanevi silah aldı. Ben arkadaşlar o kadar efsanevi silah şey yapmıyorum. Yani almaya çalışmıyorum. Yani eğer yolum oraya düş, düştüğü an yani öldürmeye çalışıyorum tabii. Bakın güncelleme olduğu nereden belli oluyor. Bakar mısınız ne güzel yapmışlar. Neyse, bizim konumuz o değil. Amanin. Gel gel. Neyse arkadaşlar, ben birazcık çalılara falan gideceğim. Şurada biraz durayım da insanların ölmesini bekleyeyim. sekiz kişi kaldık. Ben arkadaşlar bekliyorum ama orada Bruce var. İçim rahat etmedim. Gidip sal... <gasps> Koş koş. Abo. Öleceğim arkadaşlar. Benim acilen sağlığa ihtiyacım var. Buradan. Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz mesela. Oo, Bruce. Yapma. Ha, ha, yangın çıkıyor. Yangın geliyor. Üf. Hayır, hayır, hayır. Yani illa düşecek benim peşime. İlla. Kaybettik. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar her savaş sonrasında ödülünüzü de alıyorsunuz. Yani bir savaş arkadaşlar yaklaşık bir iki dakika falan sürüyor. Yani bir dakika iki dakika civarı. Şimdi arkadaşlar Minecraft oynayacağım. Minecraft oynamak için eğer yakınlarınızda oynamak istiyorsanız ee, birilerini davet edebiliyorsunuz bu oyunda. Tabii arkadaşlar e, oturum açarak davet edebiliyorsunuz. E, ben ve kardeşim oturumumuzu açtık. Şimdi birbirimizi görebiliyoruz. Burada arkadaşlar benim avatarım var ama niye görünmedi? Şu an onu anlamadım. Profil kısmına girdim. Ve ve benim karakterim bu arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bir sürü mod var ama ben yeni bir e, şey yapmak istiyorum. Dünya açmak istiyorum. Evet. Bir de arkadaşlar burada e, creative yaptığınız zaman, yani yaratıcılık modu yaptığınız zaman elinizde bütün e, bloklar, eşyalar, yemekler vesaire oluyor. Canınız olmuyor arkadaşlar. Yüksekten düşseniz bile. Ee, burada başka bir işim kalmadı. Şimdi arkadaşlar dünyamızı oluşturuyoruz. Aa, düz alan yapacaktım. Ay umarım olmuştur o ya. Olmadıysa yeniden açmak zorunda kalacağım. Çünkü düz alan olduğu zaman arkadaşlar daha çok güzel oluyor. Çünkü o zaman orada düzlük alan açmak zorunda kalıyorsunuz. Düzlük alanda ise direktman ev yapmaya, işte market, ne isterseniz yapmaya başlayabiliyorsunuz anında. Bu açılmayacak sanırım ya. Daha açılmadı ya. Ve açıldı. Ya demiştim ama. Arkadaşlar öncelikle hem Emin'i çağırmam gerekiyor hem de arkadaşlar benim yeni bir dünya açmam gerekiyor. O zaman işlerimi halledip geliyorum ben. Arkadaşlar Emin'i çağırdım. Şimdi hep beraber Minecraft oynayacağız.
Merhaba.
Şimdi buradan buna tıklıyoruz. Ben arkadaşlar Emin'le kendime oturum açtığım için birbirimizi görebiliriz.
Bakın arkadaşlar burada da var.
Şimdi arkadaşlar Emin'e bildirim gelecek.
Sonra arkadaşlar. Evet.
Nisa Yağmur.
Aha geldi.
Aha geldi mi?
Evet, ben de tıkladım. Burada arkadaşlar diyor ki sonucu yer, yerleştiriliyor ve iptal diyor.
Sunucu yerleştiriliyor diyor. Bir de arkadaşlar mesela o dünyaya ait kişi e, oyundan oyundan çıkarsa e, oyuna girmiş kişiyi de atar.
Eğer oyunu o kişi de oynuyor. Aa, aa benimki de yüklendi.
Arkadaşlar o yüzden dikkat edin.
Bir dakika arkadaşlar o.
Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, he. Bir dakika. Ben şu an şokum.
Sen
Steve.
Tam işte Steve değil misin zaten normalde de? Tövbe.
Merhaba.
Arkadaşlar bir de hayal modunda işte size göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın. Elinizde tüm bloklar var.
Evet.
Elmas bloğu, e, altın bloğu, zümrüt bloğu. Ha, zümrüt bloğu da şu arkadaşlar.
Sen neredesin?
Bakar mısınız arkadaşlar, şuradan tüm bloklar elinizde oluyor arkadaşlar. Ve zırhlar da aynı şekilde. Bakın. Yani arkadaşlar dediğim gibi elinizde her şey oluyor. Ve madenler de elinizde. Kız kız sesini kız. Burada arkadaşlar Emin bazen görünmez olup beni kışkırtıyor. Ay! Önümden bir şey geçti. Önümden bir şey geçti. Yok ciddi söylüyorum, önümden bir şey geçti. Bekleyeceğim. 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 Gelir yani sonuçta yerime. Ay, baloncuk çıktı. Biri var burada ama gelmiyor. Görünmüyor bana. Arkadaşlar bir de biz bir tane dünya açtık ama yani bakar mısınız yukarıda bile e, şey var. Ada var. Çok değişik bir yer arkadaşlar. Hemen ben o zaman arkadaşlar e, şey yapacağım. Buraya bir ev yapacağım arkadaşlar. Övünmek gibi olmasın arkadaşlar ama ben kendi yaptığım evleri çok beğeniyorum. E, hatta arkadaşlar ben kola ev yapmıştım bir keresinde. Onu da bilgisayardan en yakın zamanda size gösteririm. Ee, şimdi nasıl bir ev yapayım diye düşünüyorum. Tamam, ben buldum. Öncelikle bana mavi bir beton, mavi beton lazım. Ay. Hmm. Bir de pembe, siyah, beyaz. Bunlarla arkadaşlar kendime harika bir ev yapacağım. Size tam olarak dıştan göstereceğim arkadaşlar. Önce bir evin şeyini ayarlayayım.
Merhabalar. Görünmezim.
Aa, evinin yüzü yok. Görmezlik iksiri içtin.
Evet.
Hadi bana ya yok yok. Sen hadi kendi şeyi yap. Ee, kendi evini yap.
Ben ben koruyucuyum.
Koruyucu musun?
Hı. Ben uçacağım. Yani ben yani bir bakayım.
E, uç. Uç güzel uç.
Böyle böyle
Özgürlüğüne uç.
böyle bir bakıyorum.
Ben arkadaşlar evlerime başlamadan önce hep bu şekilde önce e, ne kadar uzunlukta ne kadar kısalıkta olduğunu ayarlıyorum.
Allah. Allah yedim.
Elimle kırayım.
Ama bak şu koyun var ya, şu koyun. Koyun.
Neredesin sen?
Bak oku fırlattım.
Neredesin yahu?
Bak.
Şöyle bir.
Bak bir vuruşta koyun öldürdü.
Ha, gördüm.
Bak.
Orada. Arkadaşlar göstereyim.
Bak geberdi. Sen neredesin peki?
Bakar mısınız? Oradan beni izliyor.
Ben. Abla bak abla.
Bakar mısınız?
Abla bak. Hazır mısın?
Sen ne öreyim orada? Ben senin arkandayım.
Olabilir.
Sen oraya bakıyorsun.
Çünkü
Neyse arkadaşlar, Minecraft'ta da işte anlattığım gibi bazı yenilikler oldu. Ondan sonrasında arkadaşlar bazı yeni yeni şeyler geldi.
sen vurayım mı?
Güzel oldu aslında arkadaşlar.
Bir dakika dur bir.
Kapıları da bu şekilde.
Al şunu.
Minecraft'ta arkadaşlar bu şekildeydi. Hiç oynamadık ama.
Al şunu.
Neyi? Ne attın?
İçeceği.
Ne attın? Nerede?
Bir şey attım.
Görünmüyor ki. Nereye attın?
Biliyorum.
Seni göremiyorum. Nerede? Pelerini takmış. Vii, içinden mi geçtim? Şimdi de kayboldu ya. Arkadaşlar Minecraft oyunumuz da bu şekildeydi. Hemen çıkalım. Arkadaşlar üç oyunu bitirdik. Yani arkadaşlar bayağı oyun var ya. Nasıl göstereceğim?
Roblox oynayalım mı?
Roblox mu? Ee,
Orada Burak abine gireriz.
bence Roblox'u en sona bırakalım. Arkadaşlar Shopkins diye bir oyunum var.
O ne? O bende yok. O bende yok. O zaman ben de Tsunami oynuyorum.
Tamam. Tamam oyna.
Zombi tsunami.
Arkadaşlar Shopkins World diye bir oyunum var. Hatta arkadaşlar bunun eğer e, oyuncağını alırsanız yanında oyun kartı hediye ediyorlar. Ben e, oyun kartını aldım. Ve arkadaşlar şimdi e, kodunu girdim. Şu anda kilitli olan her şey açıldı arkadaşlar. Yani o eğer alırsanız o şey kartı arkadaşlar, oyun kartı. Buradan oyunlarımızı oynayabiliriz. İstenilen şekerleri toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Ayrıyetten para da toplamam gerekiyor. Öbür şekerleri alırsanız bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani camman falan gitmiyor. Yani toplayabildiğiniz kadarını toplayın ama içinde kalp olsun. Kalpli şeker. Çünkü ben şu anda kalpli şeker istiyorlar. Nasıl kaptım ama az önceki şekeri. Ay, şeye bak. Sürede doldu yalnız. Skor iyi bence. Şimdi başka bir oyunumuza geçeceğiz. Bu arada burada bir şey diyor. Bu arkadaşlar çok tatlıymış. Ee, ne kadarım var? dokuz numara yüzden veremiyorum. Oynayalım bakalım. Lollipop. İstiyor. Iy. Aha para para. Para gel. Aa tutamıyorum ki. Gelin gelin. Gelin cicilerim.
Paraları da topluyorum arkadaşlar bir yandan. Para kazanmak için. Burada arkadaşlar para biriktirip yeni evler, yeni odalar açıyorsunuz ve yeni oyunlar keşfediyorsunuz.
Ya sen ne oynuyorsun ya?
Shopkins oynuyorum Emin.
Bu ne? Bu ne?
Süre doldu. Bakalım ne kadar skor.
Niye şeker?
Oo arkadaşlar.
Ya niye şeker topladın?
Hepsi tamam. E, onlar istedikleri için.
Anlamadım. Şeker.
Evet, şeker istediler. Ay şeker istediler. Bu arada arkadaşlar burada kızlarımız var.
Hadi.
Arkadaşlar ben bu krep yerini çok seviyorum. Bu arkadaşlar bende olan kız. Yani aldığım kız. Krepleri arkadaşlar üst üste toplamaya çalışıyorsunuz. Ve üç canınız var arkadaşlar.
Merhaba.
Yani üç krebi yere düşürdüğünüzden kaybediyorsunuz.
Üç can. Ben sana bu oyunu bilmiyorum. Hani?
Bir gün de belki arkadaşlar Emin'in tabletinde ne var çekeriz.
Benim odaya arkadaşlar yüzlerce oyun var.
Evet arkadaşlar çok oyun var Emin'in. Gökten yağıyor.
Benim oynadığım oyun şu an çok kolay.
Arkadaşlar düşünsenize gökten yağmur yağ, ay, e, gökten yemek yağmuru yağıyor.
Ben şu an oynadığım oyun çok kolay. Ama yavaş yavaş zorlanıyor.
Oo arkadaşlar.
Hadi. Oh oh iyi gidiyorum.
Hop. altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş. Bu arada arkadaşlar bonuslar e, bayağı bir şey yapıyor. Yani iki üç puan ileri götürüyor sizi. Ben şu anda yanda yazıyor.
Ah başım. Benim başım dönüyor.
Amanin. Bir tane krep gitti yandı. Tüh tüh tüh. Gitti vallahi gitti. Ay.
Ay başım döndü. Ay. Ay. Ay.
yüz bir diyor, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş.
Ay bir dakika.
Amanın. Amanın.
Ay gözüm.
Ah be.
Gözüm gitti.
Ah.
Abla. Benim vallahi gözüm gitti.
Kaybettim. yüz yedi tane toplamışım arkadaşlar. Bence gene yüksek bir şey yaptım.
Benim gözüm gitti.
Güzel. Harika. Arkadaşlar Shopkins oyunum da bu şekildeydi. Roblox oyununu arkadaşlar bir sonraki şeye saklayacağım. Şimdi Craft Runner diye bir oyun var.
O ne?
Emin görüp de arkadaşlar yüklemek istemiş.
Ama.
Ay düştü.
<laughs> Telefon düştü.
Yükle <laughs> yüklemek istemişti arkadaşlar ama
He, tamam anladım anladım.
şu olay Emin.
Tamam tamam anladım.
Arkadaşlar size nasıl net çekeceğim bilmiyorum ama yani
Ben tutarım.
al tut.
Tutayım mı ben?
Al tut böyle.
Ya da e, sen şunu koy bir yere. Heh, koydun ya. Şunu şöyle.
Yok öyle kaldırma. Olmaz ki. Tam göremiyor arkadaşlar. Sen tut böyle.
Ben oyun oynuyorum.
Neyse arkadaşlar artık yani yapacak bir şey yok. Al tut.
Ben oynatayım mı?
Yok ben oynarım, sen tut.
Tamam.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde e, hayvan şeyler var.
Hayvan, hayvan.
Ay, hayvan diyecektim.
Kötü kötü.
E, arkadaşlar bunlar yani sanırım şu anda bonus leveldeyim.
Kötü insan.
Normalde çünkü böyle değil oyun, böyle yangın falan var, yani alev var yerde. Onlara basmadan yerden şey topluyorsunuz.
Yerden yüksek.
Dırr. Aha.
Aa boz, sarı boz.
Boss geldi.
Para, para, para.
Tıt.
Niye parayı almadı be?
Ne çıkacak?
Oo, altın zümrüt bile çıktı.
Oo. Bakar mısınız? Ben arkadaşlar bunları izlemiyorum. O Iron Man'di kesin.
Zümrüt bile çıktı.
Ve reklam.
Yok be.
Reklam, reklam, reklam.
Aa bu oynanıyor.
Bu Among Us oyunu arkadaşlar.
Ama kanlı bir oyun.
Evet, o yüzden la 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 li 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 li. Acaba düğmeye basılıyor mu? Basayım mı?
Basılmıyor.
Basılmıyor mu?
Hadi ya öldür birisini. Gösterirdim arkadaşlara kanlı olduğunu.
Neyse.
Bak.
Çıkalım. <laughs> Şu anda arkadaşlar reklamları pek göstermeye razı değilim. Evet. Bu arkadaşlar nasıl bir karakter bilmiyorum.
Ne bu?
Tam tamamlanmamış.
Bir dakika ben bunu biliyorum be.
Aha, dedeyi bulacağız.
<laughs>
Dedeyi bulacağız. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar dede.
Yo, yaşlı dede.
Arkadaşlar burada benim para para bulma.
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca.
Aynen olabilir.
Nasrettin Hoca.
Arkadaşlar burada aha ya yine mi reklam?
Reklam.
Neyse arkadaşlar, yani sonuçta görmüş oldunuz siz de bu oyunu. Ve arkadaşlar Roblox'ta bir sonraki şeyi bırakıyorum.
Oley! Bakın Roblox.
Roblox.
Bakın.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bayramınız kutlu olsun.